Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rus ruleti oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun 1 dolarda ama nedense bende ücretsizdi. Ya Play Store'dan mı ne yükledim arkadaşlar ama Steam'den tabii ki de şey pahalı. 1 dolar. Hemen arkadaşlar. Oyun aslında çok garip arkadaşlar ya. Bakalım başlamış arkadaşlar. <clears throat> Hemen hızlıca buna bakalım. Arkadaşlar hemen yazalım. Yazdım. Ya WindBB oldu arkadaşlar sadece. Neyse. Hızlıca. İki tane boş, yani iki tane vurulmayan, bir tane de şey öldüren mermi var. İlk başta hemen dealer'dan başlayacağız. Ne? Kendine var. Yes. Yes be. Gözü açıldı adamın. Bir şey olmadı arkadaşlar. Çünkü ilk tane boş vardı. Hemen hızlıca dealer'a vuralım. Ya şansa bak ya. Tamam. Bak öldü. Arkadaşlar birinci level bitti. Sıra ikinci levelde. Arkadaşlar ikinci levele geldik. Arkadaşlar son videomuzda Doors olacak. Hemen sandıklar. Biraz hızlı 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 hızlı. Birincisi kelepçe çok iyi. İkincisi de sivriltici bir şey. İki kat güçlendiriyor işte. İki canlı, bir cansız. Arkadaşlar mermi doldurduğunda şey oluyor. Bize veriyor.
Öldü. Kendime mi sıksam diyeceğim de o zaman neden sivrilttim ucunu. Tamam. Sonraki %100 canlı. Arkadaşlar elimi kıtlatıyorum. Ya bunda da ölecek zaten. Ölmeyecek. Bir canı gidecek. Sonra kelepçeyi çıkardı. Bir tane büyüteç. Bir tane de kağıt verdi ama bu kağıdı geri koyacağız. Oo, iki tane büyüteç muhteşem arkadaşlar. Güzel yanı ise içinde boş mermi mi, dolu mermi mi olduğunu görebiliyoruz. Hemen bir tane kullanalım. Boş. Hemen kendimize ölmedik. Kırdık. Yine bakacağız. Ha, bu sefer dolu mermi. Hemen kafasına headshot baby. Tamam. Bir can en azından gitti. Oo, akıllı. Bir tane daha soda, bir tane daha soda. Aa, ilk vuruşumuz. Arkadaşlar hemen alalım. 3 tane canlı, bir tane boş. Oha, 3. levele geçtik. Arkadaşlar kuzenim ismini soruyoruz. Rulet. <laughs> Rus ruleti. Arkadaşlar son bölümde çok zor olacak. Arkadaşlar sonraki videoda şey olacak. Doors çekeriz kuzenimle. Ha.
Arkadaşlar bu makine işte hile makinesi diyebilir. Canı galiba 2 tane daha fazla yaptırıyordu. Şimdi 4 tane şey alacağız. Güzel yani arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar soda. Oo arkadaşlar güzel çıktı. 2 tane büyüteç. Soda çok işe yaramıyor. Ama büyüteç kullansam ya. Arkadaşlar kullanacağım. Aa, kendime vuracaktım az kalsın. Arkadaşlar zaten bunu vurdum mu cici. Ama bir cana gidecek cici derken. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Dişi ya fazla oldu ya da yamuldu. Very interesting. Neyine bakıyor ki bu? Arkadaşlar kötü örnek ama. Neyse. Arkadaşlar soda içmekle kötü yaptı bence. Bana vur. Ay, kendisine vuracak belli zaten. İnşallah bu sefer sandıktan iyi bir şey çıkar. En azından bir tane şey harcadım. Yes. Bana verdi. Hemen kontrol edelim. Boş. Direkt kendime sıkacağım. Bir şey olmadı ya. Ay bir şey olmadı ya diyorum. Boş mermi çıkmasın ya. Ha dolu. Ana adamda şey var. Kelepçe var adamda. Biz yandık. Aha. Esale olduk. Ya bu adam ne can biriktiriyor ya. Am. Yandık ki. Keskinleştirmedi. Put. Headshot. Yine can alacak. Yo evet alabilir. Hadi. Aa. Bu adama biri terbiye versin bence. Gıcık. Neyse en azından vursa bile bir tane canımız olacak. Arkadaşlar zaten ne canımız artacak. Adam kendine vurdu ama. Ay. Bir şey demek istemiyorum.
Arkadaşlar görmedim. Ama vuracağım adamı. Çünkü kuzenimle... Aa, kendime vuracaktım. Hadi şimdi canını arttır. Sinirlenmiştim iyice. Aa, ne? Yok artık. Tamam. Arkadaşlar. Ay soda ne? Bu ne sodası ya? Aa. Tamam. 5 tane mermi. Dikkatli kullanırsak adamı öldürebiliriz. İlk başta canlı. Tamam. Hemen mantıklı kullanırım dedim de şey oldu. Mecbur adama vurmam gerekti. Sonunda iyi bir vuruş yapabildik arkadaşlar. Bu arada hala video kayıtta mı diye baktım arkadaşlar. Önemli yani. Adamın kelepçesi var ya. Neyse arkadaşlar, en fazla zaten 2 kere vurabilir. Canlı mermi attı zaten. Beyni yok adamın. Tamam, boş mermi. Onu vuracak. Şimdi bakacak, eğer doluysa bana, dolu değilse kendisine. Kendisine vurduk, vurursa dolu çıkacak. Kendisine vurursa arkadaşlar sonraki mermi şey olurdu. Dolu olurdu. Bu da taktik arkadaşlar. Yine kullansın. Kendisine vuracak zaten. Daha başka mermi kalmadı. Arkadaşlar hemen şey. Aa. Aa. Oh, çok kötü oldu arkadaşlar bu. Neyse. Arkadaşlar bir taktiğim var. Onu yapabilirsem muhteşem olacak da. Hemen. Arkadaşlar şimdi hemen dealer'a sıkacağım. Tamam. Şimdi iki tane ama kabloları kopartacak o şey. Neydi? Bıçak gibi bir şey. Güzel yanı adamda şey yok. Canı arttıracak şeyi var ama o bir şey yaramaz. Ve şey yok. Kelepçesi. Şimdi ne kadar canı artırırsa artırsın şey faydası olmayacak.
Hemen canlı mermi. Aa, onda hiç canlı mermi. Aha, bana vurma, vursun yani. Vursa da bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü zaten tek canlı mermiler kaldı. Arkadaşlar bir şey olmaz. Daha bizim bir canımız var. Ay, iki canımız var. Adam öldü. Hatta bakalım bir. Arkadaşlar burada bitireyim videoyu bilmiyorum ama yes be. Pat. Arkadaşlar video ne kadar uzadı ona bakmam lazım. 12 dakika. Arkadaşlar bakın öldü. Arkadaşlar gözlerden korkabilirsiniz ama korkacak bir şey değil. Robot galiba. Hemen açalım çantamızı. Ve işte moneyler. Arkadaşlar 3. bitirişim ben bu oyunu. Bu oyunu 3. bitirişim. Söyleyemedim. Arkadaşlar avcı tüfeği de paslanmış yani. Arkadaşlar yakın zamanda WindBBMete kanalının ismini değiştirebilirim. Yani bilmiyorum. Size sözüm de vardı zaten. 10 like gelirse kanalımı değiştireceğim. Yani en ünlü videom 10 like alırsa. Ta arkadaşlar. Hemen çıkışta göstereyim. Ve kazandık. Arkadaşlar bakın kazandık. Bay bay.